İyi günler arkadaşlar. Acemi Kümes sıfır altıdan herkese selamlar, saygılar, sevgiler. Bugün yumurtalarımızın on sekizinci günü ve çıkım sepetini alacağız birazdan. Ve civcivlerime şöyle bir de
Kümes.
kafes yaptık diyelim.
Kafes kümes.
Ana kucağı.
Bu da canlar.
Sonradan bunları çekip atacağım. Şimdi kameraman arkadaşa verelim. Öncelikle makinemizin fişini çekelim. İçindeki ısı nemi kaybolmasın diye.
Kümesi çekelim.
Bir saniye bebeğim. Yumurtalarımızı alalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Sıcak mı direkt değil mi?
Evet, bismillahirrahmanirrahim.
Baba hangileri çıkacak ilk önce?
Bıldırcınlar.
Anne bıldırcık mı çıkacak? Efne abla hepsi çıkacak. Değil mi baba?
İlk önce bıldırcın.
Evet.
Çocuk olmuş.
Şimdilik şu yumurtalarımızı alıyoruz. Yavaş yavaş koyuyoruz yerlerine. Efendim sen de yardımcı olabilirsin.
Ben
Evet.
hepsi mi?
Bıldırcın yumurtalarını alıyoruz. Şu yumurtalar kalsın.
Baba bunları böyle mi koyacağım?
Evet, koyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz daha gelebilirsin Efendim eğer istersen. Şey demezsin ha.
Bak bu benim yumurtam.
Evet.
İçinde bir şey var ki hissediyorum. Salladım.
Sallama, hayır sallama.
Neyse. Çok ama çok hafif salladım. İçinde civciv var herhalde.
Benimki de bu.
Tamam.
Civcivlerimiz olacak tabii.
Baba benimki de bu.
Düşüreyim deme lütfen.
Olmuş herhalde. Tamam. Bu bana olmuş herhalde. Bana olmuş. Dönüyor.
Dikkat et.
Dikkat et.
Evet.
Yemedim.
Efendim böyle tut.
Yok, dik koymuyoruz artık.
Ters tut.
Yuvarlak normal koyuyoruz. Bebeğim.
Onu ben
Bu yetersiz mi gelecek yoksa?
Bence de. Üst üste koyan bakalım. Çıkarlar mısın? Buçuk buçuk.
Üst üste koymuyoruz.
Babasını ısıracağım.
Sıkıştırma kızım. Dur, sıkıştırma oraları. Şöyle koy bak. Oradaki boşluklara koy.
Sıcacık.
Çıkım sepetimiz yetersiz geldi gibi sanır.
Ye.
Sanırsam.
Tabii. Aa, beni koydu. Heh, bu benim baba. Hayır benim.
Bir saniye bebeğim.
Dik koyma.
Baba bu yetmeyecek galiba.
Yetmedi gibi. Şimdi yine de böyle bir koyalım.
Bunlar. Onları koymayacağız onları. Niye elledin?
Bunlar dursun bebeğim.
Elleme onları. Bunlar çıkmayacak mı daha? Onlar daha çıkıyor.
Şu anda çıkmayacak.
Bıldırcın değil mi bu?
Evet.
Bıldırcın mı? Bu bıldırcın. Bıldırcınlar şunlar. Hayır bu ne?
Bir saniye bebeğim. Bir müsaade alayım senden Eflin'cim. Şöyle bir alayım.
Tamam bu bu bu.
Şimdilik sonlandırıyoruz. Acemi Kümes sıfır altıya abone olmayı ve unutmayalım.
Like atmayı unutmayın.
Teşekkürler.